Merhaba arkadaşlar. Ben Nerdeyim kanalına hoş geldiniz. Ben şu an Öztuna Pastanesi'ndeyim. Ragıp Tüzün Caddesi'nde, Yeni Mahalle'de. Bugün yaş pastanın yapılışıyla alakalı video çekeceğim. Bunu da sizlerle paylaşacağız. Evet arkadaşlar.
Benim de şarkı çıktı, yanında bir şey var mı hiç?
Ben şimdi şey yapacağım abla, yardımcı olacağım. Arkadaşlar ürünlerimiz bunlar. Şöyle göstereyim. Az önce imalattan yapılan, evet imalattan halka yapılan pastalarımız bunlar. Bu vitrinde görünen, bir de vitrinde görünmeyenler imalatta, onlar da göstereceğim size. Nasıl yapıldığını, nasıl tezgaha kadar geldiğini.
Vereceğim kardeşim. Verebileceğim bana bir.
Sağ olsun Erol abiye çok teşekkür ediyorum.
Ne demek?
Bizi kırmadı. Yardımcı oldu sağ olsun. Evet arkadaşlar, bunlar imalattan gelen pastalar. Hepsi mükemmel, nefis.
Leziz.
Herkese tavsiye ederim. Erol abinin yaş pastaları meşhur. Ben nereye gitsem ikramlık olarak götürüyorum. Herkes mest oluyor. Evet, bu vitrin ön yüzü. Bir de imalat tarafı var. Orayı da göstereceğim size arkadaşlar nasıl yapıldığını. Bu bitmiş hali. Evet, bu bitmiş hali. Şöyle. Baktıkça insan içi açılıyor maşallah ya. Meyve pazarı gibi.
Değil mi?
Cıvıl cıvıl. Merhaba arkadaşlar. Öztuna'nın kalbindeyiz. Bugün tesadüf oldu, hem simit, Ankara'nın en meşhur Ankara simidi değil mi abi?
Evet, Yaşar Usta'dan.
Yaşar Usta'dan simitleri fırına atmasını görüyoruz. Bunun içine ne konuluyor, ne atılıyor abi? Hamurda ne var bunun?
Hamurda mayamız var, tuzumuz var.
Evet.
Bu kadar. Unumuz baklavalık böreklik un.
Evet arkadaşlar şöyle.
Odun ateşinde.
Bu pekmeze mi batırılıyor, bir şey batırılıyor.
Evet, pekmeze banıyor. Susam.
Susam. Ve buradan da arkadaşlar şöyle fırına giriyor.
Fırını bir yakayım, sen içeriği de çek.
Evet. Arkadaşlar.
Simitler sıcak sıcak, taze taze, gevrek gevrek. Simitin daha önce hiç yapıldığını görmemiştim.
Belgeleri de çek benim. Yılların ustası.
Evet, şöyle ustalık belgesi, kalfalık belgesi.
Tabi tabi.
Ustamın.
Atatürk'ümüzü unutma bu ara.
Evet, o da en başta. Rahmetli anıyoruz Atatürk'ümüzden. Evet arkadaşlar, şöyle fırını yandı, canlı canlı çekelim. Simitlerimiz taze taze, gevrek gevrek. Ağızlara layık bir şekilde.
Taş fırında, odun ateşinde.
Evet.
Ankara'nın gerçek Ankara simidi.
Gerçek an. Evet arkadaşlar. Simit. Memleket nere abi?
Sungurlu Çorum.
Hemşeriyiz yani.
Sen nerelisin?
İskilip.
Hangi köy İskilip'i?
Yarımca köy.
Yarımcalı mısın?
Kaşarlara mı geçtik?
Ehe.
Evet, bunlar kaşarlı simitler arkadaşlar. Ankara simitleri çıktı. Evet, sıcak. Bunlar ne oluyor şimdi? Mantar.
Karışık simit, mantarlı, sosisli, zeytinli,
Evet. Evet, çok verdik. Bunlar sadece kaşarlı olan mı?
kaşarlı olan. Ankara'nın damak tadı.
Evet. Ankara'dan daha Ankara. Evet, şimdi bu resim buraya montaj mı olacak abi? Evet arkadaşlar, şimdi özel bir sipariş gelmiş. Bu resim buraya montaj olacak. Şimdi ustam onu nasıl yapıldığını.
Şu gofret işte şu kağıt.
Gofret değil mi o?
Evet.
Kağıt gibi duruyor ama gofretmiş.
Gofret kağıt.
Çıkartıyorsunuz, baskısını yapıyorsunuz.
Evet.
Ondan sonra
Pastanın üstüne
montajı yapılıyor.
yapıyoruz.
Meyveler süsleme. Kardeşi gelsin de.
Evet. Resim eklendi arkadaşlar. Abim şimdi onun kenar süslemelerini yapıyor.
Üstüne çilek koyuyoruz.
Bu da ağrı kesici hap gibi duruyor abi ya.
Bu şeker abi. Hı hı.
Şeker mi abi?
Evet.
Güzelmiş. Gel abi. Sen kaç yıldır yapıyorsun abi bu işi?
Ben yaklaşık 30 senedir yapıyorum bunu.
30 senedir.
2006'dan beri yapıyorum.
2006. Bitti mi abi onun işi?
Ben o tarafa geçme.
Arkadaşlar pastamız hazır vaziyette bitmiştir.
Geldim her gün.
Resmi pasta küçük olduğu için fazla müdahale edemiyoruz.
Fazla müdahale edemiyoruz. Evet. Özel siparişte o gitti. Şimdi bunu süsleyeceğiz ama abi.
Yani şimdi kenarlarına çikolata vuracağız. Üstüne meyve döşenecek.
Evet, üstüne şimdi.
Tamam. Tamam.
Evet, çikolatalı pasta.
Çikolata resmi abi. Çikolatalı fıstık.
Ha, çikolatalı fıstıklı pasta.
Buralarda değil kanka.
Armut var orada.
Kaçta başlıyoruz abi imalata, kaçta bitiriyorsunuz? Belli bir saat var mı?
Herkes yani hemen hemen 6.30-7'de geliyoruz.
Bayağı erken geliyorsunuz yani.
Akşam da 4.30, 4, 5. İşin durumuna göre.
Çilek meşale var mı içeride?
Son şeylerde sen mi yapıyorsun abla?
Evet abi, süslemeleri.
Süslemelerde. Başka meyve koyuyor musun abla yoksa çilek,
Başka meyve kullanacağız abi.
kivi, başka?
Hı hı.
Çilek, kivi, şeftali, Hı?
Armut, şeftali, vişne. Hepsinden meyvenin.
Hepsine
Aha.
Hı hı.
O nerede? Ha şunun altında.
ablam son dokunuşları yapıyor. Ondan sonra vitrine çıkacak herhalde onlar.
Evet.
Yaş pastanın hikayesi böyle.
Evet.
Akşam 7'de haberlerde çıkacak değil mi?
<laughs>
Tabii tabii, akşam haberlerine yetiştireceğiz inşallah abi. Flash haber olarak vereceğiz abi.
Fatma ablanı iyi çekti.
Aha, güzelce çek.
Kocası dışarıda.
<laughs> Fatma abla.
Özlem gidersin.
Değil mi?
<laughs> Benim kanala abone olursa seyreder ablam. <laughs> Nerede eşiniz?
Telefon var desen ya abi.
Doğru, telefon var. Eşiniz nerede abla?
Elazığ'da.
Nerede? İş için mi gitti?
Evet.
Allah kavuştursun inşallah.
Amin.
Askere gitti abi.
Asker.
Asker.
Genç koca
Biraz geç kaldı.
<laughs>
Biraz geç kaldı askerlik yapmaya.
Nasıl lan?
Öyle mi?
Bizim hoca aldın ya.
<laughs>
Aa.
Geç olsun da güç olmasın. Yani neticede gitmiş yani.
Evet, <laughs> evet, evet.
Gene de vatan borcunu ödemeye gitmiş yani.
Aynen öyle.
Bir tanesini ben atabilir miyim?
Tabii.
Nasıl yapalım abi?
Şuna başlayalım şimdi.
Tamam. Kivileri kenara mı koyuyorsun arkadaşlar? Böyle süslüyoruz. Koyuyorsun abi.
İsteğe bağlı. Bir şeyler diyeceğiz. Böyle pastaları.
Yarımcalı çekiyor mu?
Çekeyim abi.
Yoksa al yukarı.
Evet, bunlar bitmiş simitlerimiz. Kaç yıldır buradasın abla?
6 yıldır buradayım.
6 yıldır.
Şey var değil mi? Nasıl yapmışım çok güzel.
Ablam daha iyi yapıyor. Biz karıştırmayalım. Çünkü karıştırınca hatlar karışıyor. <laughs> Eli yatkın olunca. Evet.
Abla usta yaptık ya.
Evet.
Vallahi maşallah.
Ustamız yetiştirdi bizi.
Güzel yapıyorsunuz vallahi. Eliniz yakışıyor yani.
Şey, Ali dayı. Hadi alsan tamam.
Bunlar şey mi? Profiterol mü?
Profiterol.
Evet.
Sen geçen limon sosu aldın mıydın lan? Limon jölesi.
Aldım.
Hani yok bulamadım sen.
Aldım aldım eminim.
Jöle.
İşinizi yapabilecek mi abla?
Aromasını da aldım, jölesini de aldım.
Hı? Şey değil mi?
Tabii.
He?
Spatulayı getir. Şunun sosu hazırsa ben bir iki tane su alabilir miyim? Şu kolayca
Bunlar da şeker koyacağız.
Dur daha ayarlı oldu ki. Hangisi istiyorsun?
İki tane su istiyorum.
O Ali dayı sos, iki tane sos ayarla dökeriz ya.
İşimiz o.
Arkadaşlar şimdi profiterolün çikolatasını koyuyoruz değil mi abi? Üzerine.
Bir resim daha getirdim sana.
Şuraya ben neredeyim yaz abi. Ben neredeyim de yaz.
Bunu ben çekeyim.
Boşluk bırakma yani neredeyim? Değil de.
Ne sevdin?
Çikolatamızı da koyduk.
Şey.
Arattır şimdi. Mesela şu
Hı?
O vişneleri yıkamadan kullanmayalım. Atma.
Tamam.
Akar ya. Suyunu
abi bu çikolataya batırıyoruz bunları.
Hı.
Evet, bir tane daha pasta gelmiş.
Ekranın karşısında.
Bunlar fıstık mı?
Evet. Mor fıstık.
Maşallah tatlı çocukmuş.
O iş bende.
Hadi çilek. Bu bitmiş hali değil mi ablam?
Evet abi. Öyle yapacağız, tamam.
Böyle yenmeye hazır oldu yani.
Şöyle jölesini de yaptık mı hazır.
O şey mi oluyor? Jöle mi oluyor?
Jöle, evet.
Evet.
Bu hazır abi.
Bunlar vişneydi. En son vişne konmuş.
Evet. Vişneli, armutlu, kivili, çilekli karışık.
Hepsi karışık.
Evet.
İyi. Bunlar satışa hazır olanlar. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Yaş pastanın nasıl yapılışını gösterdik burada abilerim, ablalarım sayesinde. Bu videoların devamı için kanalımı takip edip videolarımı seyrederseniz sevinirim. Like atmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim.